Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dropper oynayacağız.
Merhaba.
Yanımda Apo Kerim abicim var. Abi merhaba Apo Kerimcik.
Merhaba, merhaba. Şimdi başlayalım hadi.
Kanka ben F B I olmuşum bak, görüyor musun?
Evet.
Normal mi?
Girdim.
Şimdi arkadaşlar biz bir tane level oynadık. O yüzden ee, ikinci level'dan başlıyoruz. Atlıyorum ben. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de atladım.
Bu arada arkadaşlar ben e, e, ölme sesini değiştirdiğim için benim ses çıkacak bu arada arkadaşlar. Kanka ben bu arada ölme sesini benim sesimi yaptım. Sen neredesin?
O geçtim.
Heh.
Geçtim kanka. Buradayım. Ben de atladım.
Kanka benim ölme sesim ne biliyor musun? Uuu, öldüm ben. Apo ne ara geçtin lan o bölümü? Apo
Geçtim. Bunu, bunu, bunu da geçtim.
ben de. Yani atlar.
Pizza. Ben pizzadayım. Pizzalar yam yam.
Hoppa ben de geçtim. Apo ben sana fark attım.
Şimdi
Ama bilgisayar farkı bu. Hızlı bilgisayar farkı. Ben de oyun kasıyor mu? Ben de kasmıyor. Ben de niye kassın ki?
hop, hop, burayı da
Ben sekizdeyim.
geçemedim.
Okuldayım. Aga bir yirmi level yapalım. Öbür, öbürkü videoda da yirmi level yapalım bence. Öyle öyle biter biter oyun bence.
Olur.
Nasıl olacak o zaman oyun? Seviyesine bak, doksan dört level adam. Sen neredesin? Ben spor sahasındayım da çok güzel lan. Ben yanlışlıkla kanka kendimi gol attıracaktım ya. Öldüm. İlk ölüşümü tamamladım.
Hop ben Oo, ben neredeyim ben bilmiyorum. Neresi burası?
Biz ne yapıyor burada? Aa, aşağı düşüyorum ama düştüm.
Fabrikaya
Ve yendim. Evet, ördekler var şimdi. Ördekleri de geç. Lan! Tamam tamam, elde elimizde elimizde evet elimizde.
Aa, değdim ölmedim Allah Allah.
Rainbow verdim kanka ben. Hop şöyle hop hareketler. Hoppa.
Değdim ama ölmedim.
Lan ben nasıl değdim ona? Oğlum karnında ne var senin ha karnın?
Hop buraya da Buradan da şöyle lazerlerden de geçerim.
Hoppa bitirdim. Ben on dördüncü seviye.
Ya da
Aa! Kanka sen kaçıncı seviyedesin? Ben on dört. Thomas var karşımda.
bakayım. Ben bir dakika. Ben mi?
on beş.
Beş.
Ne ara geldin lan?
Oğlum sen bu arada sen kontrol ediyorsun değil mi?
Ne?
Sen buradan kontrol ediyorsun değil mi? on altıya geçtim ben. Yoksa sen skip level mı alıyorsun? Robux almış.
Lan Robux'um yok. Ne alaka?
Kanka sen Robux'ları nereden alıp harcıyorsun lan?
Ee, oyundan. Please Donate var ya, oradan kazandım.
He.
Aga be, tam geçiyordum.
Samuray kılıçlarından da geçtim. Tamam.
Ben
Abi gözüm gitti lan hackerlık yerleri.
tavşanlar, tavşanlar ve tamam.
Lan!
Aha, bağıran adam.
Lazere çarptım ben.
Bağıran adam var ya, biliyor musun? Ağzından lazer çıkartıyor.
Evet gözüm gitti.
Ondayım. Bunu da geçtim.
Hoppa!
Basket.
Oh yaptım. Oğlum sen ne ara geliyorsun oğlum buraya kadar ya?
Lazerlere bak. Ne kadar anam. Ne kadar ince.
Apo sen na- nasıl geliyorsun buraya bu arada?
Aa, geçemiyorum ben. Çok ince.
Apo!
Efendim.
Sen buralara nasıl geliyorsun? Benim önüme de geçmişsin.
Geliyorum işte. Bilek eksi.
Neyse kanka yirmi bir level'a geldik. O yüzden videomuzun sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar çok kısa bir video oldu. Hatta kaç dört dakika olmuş. Evet şimdi biz yeni bir, bir tane korku oyunu videosu çekeceğiz. Hoşça kalın, bay bay.